Hiç düşündünüz mü? Hayatınızda bir sabah uyandığınızda bambaşka bir dil konuşabildiğinizi hayal ettiniz mi? Belki de bir gün kendinizi hiç bilmediğiniz bir ülkede, o ülkenin insanlarıyla akıcı şekilde sohbet ederken bulmak istediniz. Her sabah uyandığınızda yepyeni bir dil konuşabilmek. Pazartesi İtalyanca, Salı Fransızca, Çarşamba İspanyolca. Düşünsenize, her gün yeni bir kültürün kapılarını aralıyorsunuz. Farklı dillerde merhaba demek, dünyayı daha yakından tanımak demek. Kulağa film sahnesi gibi geliyor, değil mi? Sanki bir bilim kurgu filminin içindeyiz. Ama belki de bu hayal sandığınız kadar uzak değil. Peki, bu gerçekten mümkün mü? Her gün yeni bir dil öğrenmek imkansız bir görev mi yoksa ulaşılabilir bir hedef mi? Her gün yeni bir dil öğrenmek bir süper güç mü gerektirir? Yoksa bu içimizdeki potansiyeli keşfetmekle mi ilgili? Aslında her gün bir dilin kapısını aralamak mümkün. Her gün birkaç kelime öğrenmek, yeni bir selamlaşma duymak, kendinize yeni bir pencere açmak demek. Küçük adımlar büyük değişimlerin başlangıcıdır. Ya da bir şarkı öğrenmek. Müzik sayesinde dilin ritmini ve melodisini hissetmek. Bunlar küçük ama dev adımlar. Her gün bir kelime, bir cümle, bir şarkı sizi hedefinize biraz daha yaklaştırır. Bu yolculukta size yardımcı olacak teknikleri, pratik yöntemleri ve motivasyon kaynaklarını birlikte keşfedeceğiz. Yalnız olmadığınızı unutmayın, bu macerada birlikteyiz. Hazırsanız dil öğrenme maceramız başlıyor. Her yeni gün, yeni bir başlangıç ve yeni bir fırsat demek. Unutmayın, en uzun yolculuklar bile tek bir adımla başlar. Attığınız her adım sizi hedefinize biraz daha yaklaştırır. Her güne farklı bir dilin heyecanını katmaya ne dersiniz? Belki de bugün hayatınızın en büyük yolculuğuna başlarsınız. Günümüzde dil öğrenmek, teknolojinin sunduğu imkanlarla her zamankinden çok daha kolay ve erişilebilir hale geldi. Artık sadece sınıf ortamına bağlı kalmadan istediğiniz her yerde ve zamanda yeni bir dil öğrenebilirsiniz. Duolingo gibi popüler uygulamalar oyunlaştırılmış yapısıyla dil öğrenmeyi eğlenceli ve motive edici bir hale getiriyor. Seviyenize uygun kısa derslerle günlük pratik yaparak ilerlemenizi takip edebiliyorsunuz. Dijital flash kartlar ise kelime tekrarını hızlandırıyor ve hafızanızı güçlendiriyor. Özellikle yeni kelimeleri öğrenmek ve pekiştirmek için birebir. iTalki ve Preply gibi platformlar sayesinde dünyanın dört bir yanından ana dili konuşan öğretmenlerle birebir ders yapabilir, gerçek konuşma pratiği kazanabilirsiniz. Bu sayede hem telaffuzunuzu geliştirir hem de farklı aksanlara aşina olursunuz. Sabah kahvenizi içerken Duolingo ile pratik yapabilir, öğle arasında birkaç kelime kartı gözden geçirebilir, akşam ise yabancı bir diziyle dinleme becerinizi geliştirebilirsiniz.
Farklı yöntemleri bir arada kullanmak, öğrenmeyi daha etkili ve keyifli kılar. Çevrim içi dersler, sadece dil pratiği yapmakla kalmaz, aynı zamanda farklı kültürleri tanıma ve yeni insanlarla tanışma fırsatı da sunar. Grup derslerinde sosyalleşmek de motivasyonunuzu artırır. Artık dil öğrenmek dört duvar arasında sınırlı değil. Parkta yürürken, toplu taşımada ya da tatilde bile mobil uygulamalarla çalışabilirsiniz. Bu esneklik, öğrenmeyi günlük hayatın doğal bir parçası haline getiriyor. Önemli olan, kendinize en uygun yöntemleri bulup bunları günlük rutininize entegre etmek. Kimi insanlar yazarak, kimi dinleyerek, kimi ise konuşarak daha iyi öğrenir. Sıkılmadan ve pes etmeden ilerlemek için yöntemlerinizi çeşitlendirin. Farklı teknikler kullanmak, motivasyonunuzu yüksek tutar ve öğrenme sürecini daha sürdürülebilir kılar. Her gün atılan küçük adımlar, zamanla büyük bir ilerlemeye dönüşür. Düzenli tekrar ve pratik, başarıya ulaşmanın anahtarıdır. Hedefinize ulaşmak için en iyi yöntem ise devamlılık ve istikrardır. Unutmayın, her gün biraz çalışmak uzun vadede büyük fark yaratır. Büyük hedefler göz korkutabilir ama küçük adımlar mucizeler yaratır. Her gün 15 dakika ayırmak bir ayda 8 saat demek. Günlük tekrar, bilginin kalıcı olmasını sağlar. Aralıklı tekrar sistemiyle dün öğrendiğinizi bugün tekrar edin, yenilerini ekleyin. Küçük hedefler motivasyonu yüksek tutar. Telefonunuzu öğrenmek istediğiniz dile çevirin, müzik listenize o dilde şarkılar ekleyin. Sabah kahvesinde kısa bir haber, sosyal medyada yabancı içerikler. Hepsi birkaç dakikanızı alır. Bu küçük dokunuşlar dili hayatınıza entegre eder. Maraton koşucusu gibi yavaş ama istikrarlı ilerleyin. Her günün sonunda bir adım daha ileri gittiğinizi göreceksiniz. Bir günde bir dilin temelini atmak mümkün. Selamlaşma, kendini tanıtma, temel sorular ve acil ifadelerle başlayın. Merhaba, hoşça kal, adın ne, nerelisin gibi kalıplar ilk adımınız olsun. Sayılar ve soru kelimeleriyle devam edin. Ne kadar, nerede, kim? YouTube'dan alfabe ve telaffuz videoları izleyin. En yaygın fiillerin şimdiki zaman çekimlerini öğrenin. Ben istiyorum, sen gidiyorsun gibi basit cümleler kurun. Bir günün sonunda temel iletişim için hazır olacaksınız. Her gün bu temelin üstüne yeni kelimeler ekleyin. Motivasyon, dil öğrenmenin yakıtıdır. İlerlemenizi görmek için bir dil günlüğü tutun. Her gün öğrendiğiniz kelimeleri yazın. Bir ay sonra gelişiminize şaşıracaksınız. Hedef panosu veya uygulamalardaki seviye atlama sistemleriyle ilerlemenizi görselleştirin. Kısa videolar çekin. Bir ay sonra tekrar edin ve farkı görün. Küçük ödüller koyun. Haftalık hedefe ulaşınca o dilde bir film izleyin. Başarılarınızı kutlamak motivasyonunuzu artırır. Her adım bir başarıdır. Kendinizi takdir edin. İlerlemenizi görmek pes etmemenizi sağlar.
Türkiye'de dil öğrenmenin zorlukları var. Pratik imkanı az, eğitim gramer odaklı. Ama teknolojiyle bu engelleri aşmak mümkün. iTalki, HelloTalk gibi uygulamalarla dünyanın dört bir yanından insanlarla konuşabilirsiniz. Siz Türkçe öğretirken onlar size kendi dillerini öğretir. Komşu ülkelere seyahat, uluslararası etkinlikler ve dil kafeleri de fırsatlar sunar. Biraz cesaretle gerçek hayatta pratik yapabilirsiniz. En büyük motivasyon kaynağınız kendi hedefleriniz olsun. Türkiye'de milyonlarca kişi aynı yolda, yalnız değilsiniz. Doğru araçlarla coğrafya engel değil, köprü olur. Her gün yeni bir dil öğrenmek belki imkansız gibi görünebilir. Ama her gün yeni bir dilin dünyasına adım atmak, o dili biraz daha keşfetmek kesinlikle mümkün. Küçük bir kelime öğrenmek, bir cümle kurmak ya da sadece dinlemek bile büyük bir adımdır. Her gün atılan bu minik adımlar zamanla sizi bambaşka bir dünyaya taşır. Dil öğrenmek bir yarış değil, başkalarıyla rekabet etmek zorunda olduğunuz bir maraton hiç değil. Bu, tamamen kişisel bir yolculuk. Kendi hedeflerinize, kendi hayallerinize ulaşmak için çıktığınız bir yol. Kendi hızınızda, kendi yöntemlerinizle ilerleyin. Herkesin öğrenme şekli farklıdır. Önemli olan size en uygun olanı bulmak ve ona sadık kalmak. Başkalarıyla kıyaslamayın. Önemli olan dün olduğunuzdan bir adım ileride olmak. Her gün biraz daha gelişmek. Kendi potansiyelinizi keşfetmek. Yorulduğunuzda neden başladığınızı hatırlayın ve kendinize inanın. Hata yapmaktan korkmayın. Her hata yeni bir öğrenme fırsatıdır. Yanlışlarınız sizi daha güçlü ve bilgili yapar. Unutmayın, en iyi öğrenme yolu denemek ve yanılmaktır. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Önemli olan iletişim kurmaya çalışmak ve cesaret göstermek. Her deneme sizi daha iyiye götürür. Her gün küçük bir adım zamanla büyük bir başarıya dönüşür. Attığınız her adım birikerek sizi hedefinize yaklaştırır. Sabırlı olun ve sürecin tadını çıkarın. Bir gün geriye dönüp baktığınızda yolunuzu gururla izleyeceksiniz. Başardıklarınızı görmek size yeni hedefler için ilham verecek. Şimdi başlayın. En büyük zaferler küçük adımlarla başlar. Unutmayın, her yolculuk bir adımla başlar ve siz de başarabilirsiniz. Kendinize güvenin ve ilk adımı atın.